Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz Diyarbakır'da. Birinci koşu boş koşuları şartlı dört. üçün ciddi bir rakibi var. dört favori koştu bende. Saf Krom geçebilir. üçün onu safkanı geçti şu dördüncülüğünde. Rakip üç sürpriz koşuyu bir yapar. Gördüğüm bu. İkinci koşu plase başlangıcı yedi nolu safkan dişi at. Bundan etkili bir koşu bekliyorum. beş altı gene dişi safkanlar. Rakip duruyorlar. Erkekler Adana'dan getiriliyor. Yani beşin ekürüsü iki, üç çok iç açıcı değiller gördüğüm kadarıyla. O yüzden yedi, beş ve altıyı ön planda tutmanızı öneririm. Plaseler için yedi yetmeyebilir. Tek başına da bırakmayın derim. Maiden sonuçta burası. Bazen ne yapacaklarını bilemiyorum. Üçüncü koşu altılı başlangıcı handikap on beş yamak iki. Yamak iki handikap üç iyi idare edilirse Gambiya, Kaysbert bu grubu da geçer. Yani tek olabilir beş nolu safkan. yedi buranın sürpriz atıdır. Tek kullanmıyorsanız Gürgök'ü mutlaka ekleyin. Etkili bir koşu çıkartabilir ve kazanabilir de şarta uyan safkanlardan biri. dört lider Kartal, bir ağır kilosuna rağmen çok at yazan arkadaşlar öncelik bunlara vermenizi tavsiye ederim. Diğer atlar tamamen tercih sebebi yazılır. Dördüncü koşu kısa vade altı bir yarış şartı. Zor bir yarış gene. Bu şartlar sürpriz çıkartır, sürekli olarak söylerim bunu. Ama A G F'ler Kaysbert bende dokuz ve bir nolu safkanlar. Öncelikle bunlara gitmenizi, bunlardan birinin kazanması bana göre normal sonuç tabi. Bunları yazmanızı tavsiye edeceğim. iki, üç üst grup atları. O yüzden altmış iki buçuk kilo bilir kişi gibi. Ferit'te on iki, yedi dişi safkan, altı hatta starttan çıkarsa Kral Tunca. Yukarıda beş dört var. Bunlar tercih sebebi tabi tamamen. Ama benim beklediğim bu yarışı kazanmasını beklediğim iki safkan. İkisi de Kaysbert, ayırmadığım safkanlar dokuz ve bir nolu safkanlar. Bu şartı bunlar kazanabilir. yedinin de biraz daha ön planda tutarak mesafeden dolayı sürpriz yapabileceğini tekrarlamış olayım. yüzde dört bir at değil. Zor koşu bütçeniz oranında diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Beşinci koşu şartlı dört. <coughs> altı Son Sevgi tekrar kazanabilir. Rakip Ramizi çıktı beş. altı beş biri kazanırsa normal sonuç A G F'leri bence doğru. Sürpriz koşusunu yapacaksa sekiz yapar. Uluyel. Hani at yazacak arkadaşlar yüzde ikilik bir at değil bu grupta. Koşarsa tabii sürprizi sekiz, bir de yazılabilir safkan. Altıncı koşu handikap on dört dişi handikap üç. altı maiden olduğu için beşi tek olarak kuponlarınıza öneririm. Geçebileceği uygun şartlara sahip. A G F'si doğru, daha yüksek olmalıydı. beş kazanabilir, tek olabilir. beşe de kilo veren maiden at işte altı. Sürprizini bu at yapar. Nilgilili. Yeriniz varsa işaretleyebilirsiniz. Diğer atlar tercih sebebi arkadaşlar. Yedinci koşu handikap on beş, handikap üç, altı nolu safkanın kazanmasını bekliyorum burada da. Tek olacaksa altı. Gene sürpriz koşacak atı beş. Ganyan'a girecektir. Ee, yeriniz varsa tabii beş için. Bir yarışın A G F'si ama çok yüksek şu an için. Yazılır. Biraz geri planda çıktı. altı burada etkili olur. Tek olması gereken safkanı bu koşunun altı nolu safkan. Bu da şarta uyan üç yaşlı artık dörde gir diyorlar. Safkanı No Zara. Diğer atlar tercihen sizlere bırakacağım. sekizinci ve son koşu Maiden'ın iki safkan, erkek safkan Elazığ'dan getiriliyor ikisi de. üç ve bir, üç tek olabilir. Grubun kaliteli atı Maiden çıkmak isterlerse bu grubu, dişi grubunu geçmesi gerekir. üç. Bir rakip olur. Hatta birlikte bitirebilirler. Bence tabii. Yeni koşan at dört Ferit'le beş, yedi tabela koşan safkanlar çıkmıyorlar. Burada çıkış yapabilirler. İtiraz etmem. Yüksek A G F'ler. Bunlar da yazılır safkanlar ama beklentim üç ile bir arasında üçün yarışı kazanması. King Savaş tek dahi olabilir. Diyarbakır tablomdan çıkan ve görebildiğim safkanlar bunlar oldular. Umarım iyi yerlerde bitirirler önerdiğim, favori çıkarttığım atlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.